Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Nisa ile birlikte kepi görünüm, evet kepi görünüm yok, kepi görünüm paketini alacağız arkadaşlar Nisa ile birlikte.
Merhabalar. Köstebek görünümünü.
Nisa da alacak arkadaşlar. Şimdi alacağız arkadaşlar. 10.000 TL'ymiş. İkimizin de 10.000 TL'si gidecek. Nisa'nın 10.265 lirası TL altını var. Şimdi alalım arkadaşlar, dükkana basalım. Gidelim gidelim. Bakın çok güzel bir üstümüz var, altımız var, eldivenimiz, bir de ayakkabımız var arkadaşlar.
Çok güzel bu set. Ama benim 265 TL'm kalacak.
Evet, bu yüzden üzgün. Şimdi basalım arkadaşlar. Nisa da bastı ve
İlk başta ayakkabı çıktı.
vay, çok güzel.
Alt üst çıktı bana.
Tamam, <laughs> bağırma. Çok güzel bir paket arkadaşlar Nisa ile birlikte.
Diğerlerini de bekliyoruz.
Şimdi aldık. Bakalım giyinelim arkadaşlar. Giyiniyoruz. Yüzümüzü de taktık.
Ben çok şirin oldum.
Üst attım. Yo, buradaymış arkadaşlar. Nisan da giyiniyor. Şimdi altımızı da giyinelim. Şort ve kısa kollu üst var. Bu şapka da güzel oluyor ama ben beğenmedim.
Belki ben onu takabilirim.
Ben de eldivenimi şimdi taktım. Şimdi kunduzlu <laughs> ayakkabımızı giyiyoruz. Giydik arkadaşlar. Şimdi Nisan
Kunduz ayakkabısı mı?
kunduz ayakkabısı değil, mor bir ayakkabı ama kunduz işareti var. Şimdi Nisa'nın giyinmesini bekliyoruz. Bekleyeceğiz ama Nisa ne zaman giyineceğim?
Birkaç dakika sürecek.
Hadi bekleyelim o zaman arkadaşlar. Bu arada
Oldu. Mu yok olmadı.
ne takıyorsun 2 saattir?
Birkaç şey daha takıyorum.
Bu arada şu çanta nasıl oluyor? Bir bakalım dükkana. O arada biz ona bakalım. Altlarda galiba yeni geliyor. Aa, meydan okumayla yapılıyor. 240 görev yapmamız gerekiyor. Biz 71 yapmışız.
Tamam oldu.
Hadi olmadı.
Oldu bence ya. Dur birkaç şey eksikmiş, onu yapayım çıkacağım.
Hadi ya. <laughs> Çantayı ben yapmayı düşünüyorum. Çok güzel çünkü o çanta.
Hangisi şu mu?
Evet, o çanta.
Ha.
Güzel değil mi?
Evet. Ha, tamam bitti.
Takipçimiz aldı. Evet, bitti arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Artık bir kunduz bakıcısı. <laughs> Kunduz bakıcısı.
Kunduz bakıcısı da diyelim.
Çoraplarımız da çok güzel.
Çorap mı? Oo çok güzelmiş.
Evet, şimdi şurada bir fotoğraf çekinelim. Hepiniz gelin. Gelin gelin gelin. Dicil Deyra ile çekinelim. Çekinemedim arkadaşlar.
Tamam çek.
Şuradan hepimizi alacak bir şekilde çekinelim.
Ben oldum mu?
Seni alamıyorum şu anda.
İsimleri kapatsam mı? Bir dakika kapatayım mı? Şu anda düşünüyorum. Dondu. Tamam. Şimdi kapatayım isimleri bence. Çünkü çok şey gözüküyorlar. Kapattım arkadaşlar şimdi. Şimdi çekineceğim ama çok kalabalık duruyor. Şu tarafa geçse, sağ tarafa geçirse daha iyi olur. Şimdi giyinelim. Ne giymesi? Çekelim fotoğrafımızı. Nisa çekiyor şimdi.
Ben çekeyim ben.
Sen çek, paylaş.
Şimdi çekeyim.
Ben de çektim bu arada.
Tamam gel.
Şimdi arkadaşlar sizlere Nisa'nın hesabını paylaşacağım.
Arkadaşlar benim PKX'deki
Sosyal hesabı. <laughs> Sosyal medya hesabı.
sosyal hesabıma ne diyor neyse onu takip edersiniz.
Edin.
Çok teşekkür ederim.
Seviniriz. Arkadaşlar hesabı şunu da beğenelim. Arkadaşlar hesabı bakın sizde çekmiş. Nisan hesabımı takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Bu arada videomuzun sonuna geldik. Bizim bugünlük videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Bugün biz CAPY görünüm paketini aldık. Siz de alın bence, fiyatı uygun. <laughs> Elmaslı olmadığını dolayı.
Bence çok pahalı.
Pahalı ama ne yapalım, aldık artık.
Pahalı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bu arada benim 395 TL'm oldu.
Videoyu. <laughs> Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.